Keşan'daki Hersekzade Ahmet Paşa Camii, Keşan Ticaret ve Sanayi Odası'nın Avrupa Birliği projesi kapsamında tanıtıldı. Bulgaristan-Türkiye Sınır Ötesi İşbirliği Programı kapsamında Keşan Ticaret ve Sanayi Odası liderliğinde Bulgaristan Bölgesel Tarih Müzesi, Hasko ve Bölgesel İşbirliği ve Kalkınma İttifakı Derneği ortaklığında yürütülen Çapraz Trakya Bağlantısı isimli projenin Hersekzade Ahmet Paşa Camii Eski ve Sonsuz Tanıtım Etkinliği 30 Eylül 2021 tarihinde Hersekzade Ahmet Paşa Camii sokağında sanatsal gösteriler eşliğinde yapıldı. Yaklaşık 2,5 saat süren etkinlikte uzman konuşmacılar tarafından Hersekzade Ahmet Paşa Camii ve Keşan tarihi hakkında bilgiler sunuldu. Klasik müzik dinletisi, yerel halk oyunları ve maniler eşliğinde sokak sakinlerinin de katılımı ile gerçekleştirildi.
Bulgaristan Türkiye Sınır Ötesi İşbirliği Programı kapsamında yürüttüğümüz bu Çapraz Trakya Bağlantısı projemizin Keşan'daki etkinlikleri için bir aradayız. Keşan'da Hersekzade Ahmet Paşa Camii'nde bizim tanıtım etkinliğimiz gerçekleşiyor şu anda. Sanatsal gösteriler eşliğinde Keşan tarihi üzerine anlatılar ve caminin aynı zamanda tanıtımını yaptığımız caminin tarihi ve mimari özelliklerini içeren bilgiler eşliğinde yaklaşık 2 saatlik bir programımız olacak. Umarım keyif alırsınız.
Arkamızda gördüğümüz Hersekzade Camii gerçekten Keşan için çok son derece önemli bir yapı. Bunun cami olmasının yanı sıra genelde araştırmacılar camiyle ilgili şehrin yerleşim dinamiğine uygun olarak inşa edildiğini söyleseler de bence benim yorumum kitabımda da bahsettiğim gibi burası önemli bir Bektaşi ve Halveti tarikatının camisi. Bunun bölgede bu anlamda da ortaya çıkarılması gerektiğini düşünüyorum.
Türk İslam sanatlarından Ebru sanatını sizlerle paylaşmak istiyorum. Birlikte yapalım lütfen.
Etkinliğin sonunda Bulgar katılımcıların da dahil edildiği Ebru Sanatı uygulaması gerçekleştirildi. Hersekzade Ahmet Paşa Camii Eski ve Sonsuz etkinliğiyle Keşan'da tarihi miras değerlerinin korunması, tanıtılması ve gelecek nesillere aktarılması hususunda farkındalık sağlandı.
Ve tekneye süzdürerek alıyoruz. Hep birlikte yaptığımız Ebru.
Emir yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var. Peş peşine sallanarak gelen simaya bakıyorum. Yanar, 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 yarsız vefalı. Yaktın yandım beni, güzel anlattın beni.